Selamlar değerli takipçilerim. Yeni ve çok güzel videoyla buradayım. Evet, bugün Instagram'da hem beğeni hem de görüntüleme hilesi nasıl yapabilirsiniz? Bunu sizlere kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Şu gördüğünüz videom iki bin yüz tane görüntülemesi mevcut. Yaklaşık bin tane görüntüleme atacağım ve yaklaşık da beş yüz tane beğeni kanıtlı bir şekilde atacağım. Mutlaka videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Kullanacağımız site anabayiniz nokta com, açıklama kısmında linkini bırakacağım. Bu siteyi kullanarak istediğiniz zaman kolay ve hızlı bir şekilde e, sadece bu arada beğeni, görüntüleme değil, takip, yorum hilesi bile yapabilirsiniz. Hemen sizlere nasıl yapıldığını göstereyim. E, İlk önce siteye kaydolmamız gerekiyor. Buradan sağ üst köşedeki üç çizgiye tıklayarak kayıt ol kısmına tıklayacağız. Buradaki boş alanları doldurmanız gerekiyor. Bu arada site yüzde yüz güvenilir. Burada kesinlikle site sizden e, Instagram hesabımızın bilgilerini talep etmiyor. Tamamen güvenilir bir şekilde e, kayıt oluşturuyorsunuz. Ben daha önce kaydımı yapmıştım. Hemen buradan girişimi yapayım. Gördüğünüz gibi kolay bir arayüzü bizi karşılıyor. Buradan e, platform kısmından hangi uygulamada hile yapmak istiyorsanız onu seçeceksiniz. Biz buradan Instagram'ı seçeceğiz. Daha sonra kategori kısmından da gördüğünüz gibi burada takipçi hilesi yapabilirsiniz. Beğeni, izlenme, hikaye e, izlemesi gibi birçok kategori mevcut. Bunlardan hangisine ihtiyacınız varsa seçebilirsiniz. Biz ilk önce video görüntüleme hilesi yapacağız. Instagram video izlenme kategorisini seçtikten sonra servislerden de birisini seçmemiz gerekiyor. Burada e, kalitesi ve başlama hızı gibi faktörlerden dolayı birçok servis mevcut. Ben buradan diyelim kaliteli e, olandan seçeceğim, daha hızlı gelsin diye. Seçtim. Servisleri seçtikten sonra zaten geriye hiçbir şey kalmıyor. Sadece link kısmına Instagram hesabımızın hemen buradan bağlantısını kopyalayacağız. Link kısmına yapıştıracağız ve ne kadar izlenme istiyorsanız buraya gireceksiniz. Ben diyelim bin tane istiyorum. Gördüğünüz gibi bin tane sadece iki T L yirmi beş kuruş. Tabi sipariş verdirmeden önce siteye bakiye ekleme yapmamız gerekiyor. Sol üst köşedeki üç çizgiye tıklayarak buradan bakiye ekle kısmına gireceksiniz. Burada birçok ödeme yöntemi mevcut. Bunlardan birisini seçerek minimum on T L ödeme yapabilirsiniz. Buradan ödeme yap diyerek yüzde yüz güvenilir bir şekilde bakiyenizi eklersiniz. Ben şimdi hemen e, siparişimi oluşturacağım. Hizmetin geldiğini e, sizlere göstermek için siparişimi vereyim. Evet, ben buradan altı yüz tane seçtim. Çünkü bakiyem yetmiyor ve buradan siparişimizi veriyoruz. Evet, kanıtlı bir şekilde siparişimizi verdik değerli takipçilerim. Buradan siparişler kısmından tıklayarak buradan siparişin durumunu öğrenebilirsiniz. Şu an bekliyor durumunda. Zaten servis açıklama kısmında yazıyor ne, ne zaman geldiği, yaklaşık on dakika içinde gelir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz.